Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdulkadir Sefi. Bugünkü konumuz Xiaomi Mi Band'larımız. Mi Band 6 kullanıyorum. 5 kullananlar da 4 kullananlar da bilirler ki bu bileklikleri MiFit uygulamasıyla kullanıyoruz. Bugünkü videoda MiFit uygulamasındaki bütün ayarlarımı tek tek sırayla göstereceğim. Nasıl kullanıyorum ben? Sizler de bilekliğinizi ve telefonunuzu yanınıza alıp videoyu takip edebilirsiniz. Kendi isteğinize göre açmak veya kapatmak istediğiniz, eklemek istediğiniz bütün ayarları bu videoda bulabilirsiniz. Faydalı olacağını düşünüyorum. Hadi başlayalım. Evet, uygulamamızı açtık. Öncelikle karşımızda şu egzersiz menüsü çıkıyor. Burada ilk bakışta görebileceğimiz, yani daha menünün içine girmeden görebileceğimiz şeyi seçme hakkımız var. Onu bir göstereyim önce size. Gördüğünüz gibi ben hangisini seçmişim? Uyku, kandaki oksijen ve stresi seçmişim. Bunları değiştirebiliriz. Şurada kart sırası diyor. Burada şu çizginin yukarısındakiler ekranda görünüyor, aşağısındakiler görünmüyor. İçeri girdikten sonra benim için değerli olanlar uyku verisi, kandaki oksijeni yeni olduğu için merak ediyordum. O yüzden koydum. Bir de stres. Ara ara ölçmeyi çok seviyorum. O yüzden stresi de seviyorum. Bak, siz nabız koyabilirsiniz. Nasıl? Önce buradan bir tane tutup çıkarmanız lazım. Daha sonrasında öbürünü şu üç tane çizgiye basıp kaydırarak yer değiştirebilirsiniz. Şimdilik nabız olsun o zaman. Şöyle açar açmaz karşımıza çıkan şey bilgiler. Daha sonrasında en son yaptığımız egzersizler, yürüyüştür. İşte yoga yapmışım en son. Daha fazla görüntüle deyince yürüyüş, yürüyüş, yürüyüş. Daha çok yürüyüş yapıyorum. Ve payı serisi. Payı serisi şimdilik dursun bir kenarda. Arkadaşlarınızı ekleyebilirsiniz. Mesela Mi Band 4'ü, 5'i, 6'sı olan bir arkadaşınız var. QR kod oluşturmasını isteyip bunu taratıp arkadaş alabilirsiniz. Birbirinizle yarışa girebilirsiniz. Şimdilik bunu yapmamışım. Eşimde var aslında, yapabilirdim. Profile tıklıyorum şimdi. Profilde de şu anda Mi Band 6 bileğimde takılı olduğu için 6'yı seçiyorum. Mağazada ne vardı? Bunlar ekran arayüzleri. Sadece böyle aşağı doğru giderek bulmuyoruz. Bazılarında yana doğru giderek de bulduklarımız var. Bildirimler ve hatırlatıcılar. Her şeyin bildirimini saatten almak istemiyorum ben. Mesela gelen aramanın bildirimi gelmeli zaten. Burada SMS işlevini etkinleştireceğim şimdi. Nasıl yapıyorum? Şuradan oka tıklıyorum. Bu da neye yarıyor? Bileğimizden, yani bilekliğimizden, kolumuzdaki bileklikten gelen aramayı mesaj göndererek reddedebiliriz. Bu özellikle toplantılarda faydalı oluyor. Ben hemen bunu açacağım. Oradaki oka tıkladım. Şurada uygulama izinleri var. Ona tıklıyorum. Bakın birçok şeye izin vermişim. Şurada SMS Aktif değildi. Onu da aktif ettim. Ve artık bilekliğime arama geldiği zaman buradan mesajla yanıtla seçeneği çıkacak. Bilinmeyen numaraları bildirme. Zaten bildirim olarak ekrandakini tanımayınca onun unknown yazıyor. Bunu açmamıza gerek bile yok. Kişi bilgilerini gösterme tabii ki açık olmalı. Arayan kişi kim? Yani bunu görmek isteriz değil mi? Ha, bazı insanlar tabii kendisini kimin arayacağını bilekliğinden görünmesini istemezse bunu kapatabilir. Otomatik SMS yanıtını az önce açtık zaten. Burası da o işe yarıyor. SMS yanıtlarını buradan ekleyebiliyoruz. Toplantıdayım, sizi sonra ararım. Şu anda konuşamıyorum, sizi sonra ararım. Yeni bir şey eklesek buradan ekleyeceğiz. Aramıyorum lan. Kaydettim. Bunu üstte de taşıyabilirim. İlk çıkan bu olsun diye diyebiliriz. Tabii ki. İptal etme abi. Tamamlandı. Heh, tamam. Bu gecikme uyarıları da şöyle. Telefonumuz çalıyor mesela. Duyuyoruz. Açarız değil mi? İlk 3 saniye içerisinde açarız. Mesela bunu açtım. 3 saniye içerisinde, 4 saniye içerisinde onu siz seçeceksiniz. Diyelim ki 5 saniye boyunca telefonu açmadınız. Bu sefer bileklik titremeye başlıyor. Bu da o işe yarayan bir ayar. Bunu kapalı tutuyorum. Gelen arama ayarları bu kadar. Uygulama ayarları. Şimdi benim seçtiğim uygulamalar belli. Şöyle uygulamaları yönet diye. Ha, bu arada en üstteki ayarı görmeniz lazım. Uygulama ayarları mesaj aldığında titresin mi titremesin mi? Uygulamaların tamamını kapatabiliyoruz. Tabii ki açık kalmalı. Benim için öyle. Yalnızca ekran kapalıyken al. Bu da birisiyle mesajlaşırken kolunuzdaki titreme sayısı artık can sıkıcı hale gelebiliyor. En azından mesajlaşırken cevap geldikçe bileklik titremesin diye var olan bir ayar. Bence can kurtarıyor. Ben çok seviyorum bunu. WhatsApp'ta yazışırken sürekli titremiyor bu sayede. Güzel. Ben açık tutuyorum. Şimdi şurada uygulamaları yönet kısmına tıkladım. Neyi seçtim, neyi seçmedim? Onlardan bir konuşalım. MiFit uygulamaları mesela şarj doldu bildirimi geliyor. WhatsApp geliyor. Herhangi bir kargoda güncelleme olursa geliyor. Ödüller de geliyor. En para yatırılırsa geliyor tabii ki. Mi Home, süpürme bitti hemen bildirim geliyor ya da kamera birisini fark ettiyse bildirim geliyor. Notifier. Mobil uygulama. Osmanlı Mobil'de ne yapıyorum bilmiyorum. Anlık bana bildirim gelmesine gerek yok aslında. Kapatabiliriz. Papara, para gelince para gidince bildirim geliyor. PTT Kargo'da güncelleme olunca bildirim geliyor. Tabii ki takvimi aktif olarak kullanan birisiyim. O yüzden bildirimler mutlaka gelmeli. Açık Telegram, açık Zoom. Zoom'dan da bildirim gelmiyor. Bir denemek için eğer benim görüşmeme yeni birisi katılınca bildirim verecek mi diye merak etmiştim. O yüzden Zoom'u açmıştım. Vermiyor, bildirim vermiyor. O yüzden geri kapattım. Messenger istemiyorum. Facebook'ta bildirim almak istemiyorum. Çünkü zart zurt artık her şeyi bildirim olarak gönderiyor. Çeviri geç. Bunlar zaten bildirim göndermeyen şeyler.
Doğal olarak bunlar kapalı. Gmail anlık değil. Gmail'imi ben zaten düzenli olarak kontrol eden birisiyim. Anlık istemiyorum ama. Ben istediğim zaman Gmail'i görmek istiyorum. O yüzden kapalı. Nedenlerini de sizlerle paylaşıyorum. Fikriniz olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle yaptım. Instagram'da neden kapalı? Normalde Instagram'ın açık olmasını istersiniz gibi. Ama bir fotoğraf paylaştığınız zaman beğenilerin hepsini size gönderiyor. Her beğenide kolunuzu kaldırmak istemezsiniz. Çok beğeniliyorum çünkü. <laughs> Ama az beğeni alıyorsanız bunu açın, motive olursunuz. Çünkü her şeyi gönderiyor. Kargomat boş. Başka? Evet, YouTube ve YouTube Studio'da çok sayıda bildirim geldiği için kapattıklarımdan. Normalde ben bildirimlere bakarım, yorumları okurum, düzenli olarak okurum. Ama ben istediğim zaman. Hani anlık mesajlaşmaya dönüşmesini istemiyorum bazı yerlerin. Anlık mesajlaşma bellidir. Normal mesaj, WhatsApp ve Telegram. Diğerlerini bana anlık ulaşması anlamsız. O yüzden ben ne zaman istersen başına geçiyorum. O yüzden kapalı. Uygulamaları yönettik ve artık diğer çıkarmıştım ya. Neyi çıkarmıştım? Ben Zoom'u çıkarmıştım. Artık Zoom yok gördüğünüz gibi. Uygulamalarda tamam. Oturma uyarısı çok güzel. Bir saati geçerse uyarıyor. Çok fazla oturdun diyor ve bunu sayıyor. Gün içerisinde kaç kez uzun süre oturdun diye not alıyor. Bunu kapatabilirsiniz. Ben açık tutuyorum. Ben zaten çok oturabilen bir insan değilim. Aslında kapalı olsa da olur ama eğer oturmak gibi bir alışkanlığınız varsa bunu açın ya. Hatırlatsın size gerçekten. Gelen kısa mesajı tabii ki titresin yani mantıklı olarak. Hedef bildirimi. Hedefi mesela benim 8000 adım. 8000 adıma ulaşınca zıt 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 yapıyor. Güzel, motive oluyorum. O yüzden açık. Bildirimler bu şekilde. Titreşim. Ya bu titreşimde varsayılan, hepsinde varsayılan ya. Şu hedef bildirimi mesela özel yapacağım ben. Det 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 olsun. Tamam. Benim söylediğim gibi yapamıyorum. <laughs> Olsun. Şimdi çalalım. Yani daha güzel. O çok uzun bir titreşim yapıyor normali çünkü. O da biraz can sıkıcı. Böyle beni kaosa sürüklüyormuş gibi. O yüzden ilk defa hedefe özel bir titreşim belirledim. Bunu çok istiyordum. Hem size de göstermiş oldum. Her şeyi özel yapabilirsiniz. Sağlık takibi ayarlarım nasıl? Sürekli nabız takibi istiyorum ben. Sürekli ölçüm istiyorum. Sürekli ölçüm açık. Nabız uyarısı, uyarı ayarlı değil. Herhangi bir nabız ayarım yok. Etkinlik sırasında nabız takibi yapıyor. Bu açık bende.
Çünkü nabız artınca bana payı puanı veriyor. O önemli. Payı da bir ara konuşacağız zaten biliyorsunuz. Payı ile ilgili de video yapacağım. Kalp sağlığını izleme açık. Uyku takip asistanına önem veriyorum. O yüzden açık. Kaç saat derin uykum var, kaç saat REM uykum var. Kaliteli uyumuş muyum? Benim uykuma puan veriyor. O yüzden açık tutuyorum. Bir de nefes alma kalitesi. Bunu da beta ama yine de ben kullanıyorum. Önemli. Ne kadar kaliteli uykumla nefes alıyorum? 99 puan alıyorum genel olarak. Burun ameliyatı olduktan sonra tabii ki biraz puanımız yüksek olsun. Değil mi? Gün boyu stres takibi yap diyorum ama şöyle bir şey var. Çok sabit kaldığım zamanlar yapabiliyor. Öyle her zaman yapamıyor. Çünkü sürekli hareketliyim. Daha çok uyurken bunu güzel bir şekilde yapabiliyor. Yine de açık tutuyorum. Başka? Etkinlik hatırlatıcıyı kullanmıyorum. Hiçbir zaman bileklikte etkinlik oluşturayım da şuradan eklediğimde beni uyarsın demedim. Alarm kullanmadım hiç. Telefonun alarmı bana yetiyor. Telefon alarmı şu. Telefonun alarmını çaldırdın. Telefonun alarmını kurdun. Telefon çaldığında bir yandan hemen bileklikte titremeye başlıyor. Yani senkronik olarak alarm olmuş oluyor. Ben buna ihtiyaç duymuyorum. Çok rahat uyanabilen birisi olduğum için. Eğer zor uyanıyorsanız birden fazla uyaran iyi olabilir. Hava durumu kullanıyorum. Bursa, Celsius seçili tabii ki. Dünya saatlerini kullanmıyorum. Bilekliğimi bulu kullanıyorum. Bulunabilir. Açık. Bunu bir kapatalım şimdilik. Çünkü üçüncü parti uygulaması kullanmıyorum ben bileklikte. Neden açıkmış ki? Etkinlik nabız paylaşımı kapalı. Yine üçüncü parti uygulamalar için açılması gerekiyor. Mesela e-nabız bunu istiyor. Tanıtırsanız bunu yapabilirsiniz. E-nabıza gönderebilir mesela. Eşleştirme kısıtlamaları kısıtlasın ya. Yani ben herhangi bir uygulamayla kullanmıyorum abi. Arka planda çalışma açık. Giriyorsunuz buradan. Bu biraz karışıktır. Ayarlara git diyorsunuz. Burada otomatik başlatmaya görüyor musunuz? MiFit açık. MiFit'e izin verdim. Hemen otomatik açılsın. Ancak bu zaman arada bir kayboluyordur. Muhtemelen arada bir bilekliğinizden bildirim almıyorsanız, niye beni uyarmadı diyorsanız o telefonunu kapatmıştır. Bunu sürekli arka planda çalışmasına izin vererek engelleyebilirsiniz. Ekran kilidini aç. Yani şöyle bir şey. Bileklik yakındayken telefonu şifresiz açmayı sağlıyor. Ben sağlıklı bulmuyorum. Bilmiyorum neden ama yapmıyorum. Parmak izim zaten hızlı açıyor benim.
Telefon zil seslerini bul. Geç. Bir şey yok. Hiç kullanmadım. Lab'ı da hiç kullanmadım. Burada ne var? Kamerayı uzaktan kontrol etme özelliğini şey yapıyorsun. Kamera kumandası olarak kullanabiliyoruz ya bilekliğimizi. Onun için kullanılıyor. Ben hiç kullanmadım. Güncellemeleri kontrol ediyorum düzenli olarak. Bir de önemli bir şey, bileklik ayarlarına bakmadık biz. Dili Türkçe. Zaten otomatik Türkçe olarak geliyor. Ekran ayarları çok önemli arkadaşlar. Burada işe yarar, işe yaramaz her şey var. Kullandığım, kullanmadığım her şey var. Payı ben düzenli olarak kullanmıyorum ki. Hemen eksiye basıp çıkardım, gördünüz mü? Eksiye basıyorum sadece, o kadar. Kandaki oksijen oranı tamam dursun. Egzersizler dursun. Etkinlikler kullanmıyorum. Nefes egzersizi yapıyor musunuz bilmiyorum. Bunu kullanmıyorum ben. Neden kullanmadıklarımı çıkarıyorum? Saate baktığımda aradığım şeyi hemen bulabilmek istiyorum ben. Hemen birkaç sayfa geçince her şeyi bulabileyim istiyorum. Ama ben tabii şu an bu ayarları yeni yaptığım için her şey açık. Maalesef bir şeyi ararken bulurken zorlanıyordum. Hemen yeri gelmişken onları da kapatayım. Etkinlik hatırlatıcı, alarm açık kalsın hadi neyse. Hava durumunu yataya koymayacağım ya. Hava durumunu kullanmıyorum ben. Alipay'i kullanmıyorum. WeChat Pay'i kullanmıyorum. WeChat Pay de yeni geldi bu arada. Güncellemeyle geldi. Müziği kullanıyorum fakat onu yatay menüye koyacağım. Arkadaşlar birazdan göstereceğim. Kısa yollar menüsüne koyacağım. Dünya saatlerini kullanmıyorum. Uyku menüsünü kullanıyor muyum? Kullanıyorum ya. Bugün kaç saat uyudum diye bakıyorum ben saatten. Genel olarak uygulamadan bakıyorum ama oradan da baktığım oluyor. Şimdi bunların sırasını değiştirmeye geldi. Bakın bileklik ekranı. Saat burada. Saati şöyle yapar. Şöyle kaydırırsam gördünüz mü? Durum. Durum. Yani saati bir kez yukarı kaydırdığımda ilk durum mu çıksın? Yani bunu mu istiyorum? Hayır. Ben abi beni heyecanlandıran şeyleri en çok istiyorum. Mesela stres. Stresi merak ediyorum abi ben. Nabız onun yanında olsun. Kandaki oksijen oranı ondan sonra gelsin. Yani benim istediğim ölçümler ard arda gelsin istiyorum. Egzersizleri ekrana zaten kısa yol olarak koydum ben. Bakın gördünüz mü? Şurada sarı. Odaklanmadığı için görmüyorsunuz ama zaten ekranda olduğu için bunu da kaldırıyorum. Egzersizleri de kaldırıyorum.
Alarm dursun, bildirimler dursun, durum dursun. Durum ne ya? Durumu da kaldır. Durum boş ver. Ayarlar, uyku. Uyku da şöyle. Yukarıya doğru giderken de uyku alarm diye gidecek. Şimdilik gördüğünüz gibi bir sayfaya sığıyor artık. Benim göreceklerim bunlar. Kaydediyorum. Şimdi bir de kısa yolları ayarlayalım. Yani yatay menüleri. Az önce dikey menüleri ayarladık. Şimdi yatay menüleri ayarlayacağız. Bu yatay menüde ben bir tane sağ bir tane sol kullanıyorum arkadaşlar normalde. WeChat Pay, Alipay geç. Bir tarafta müzik olacak, bir tarafta hava durumu olacak. Bakalım başka isteyebileceğim bir şey var mı? Döngüler kadınlar için. Bakın bunu kullanabilirsiniz. Kadınlar kullanabilir. Adet döngüsünü ölçüyor. Hesaplıyor daha doğrusu. Rahatsız etmeyi koyardım ben. Çünkü uyurken rahatsız etmeyi açıyorum. Fakat rahatsız etmeyi otomatiğe aldım. Yani şu saat 24 ile 07 arasında rahatsız etme modu otomatik olarak açılıyor. Gece 1 ile 07 arasında. O yüzden koymaya gerek yok. Benim için çok önemli. Çünkü geceleyin titreşimle uyanmak istemem. Alarm, el feneri mi? Ciddi misin? El feneri ne ya? İlk defa görüyorum. Ben merak ettim ya. El feneri. Tamam, bunlar. Kaydettim. Abi el feneri buymuş ya. Aa çok güzel. Bu ne? Ben bunu bu gece kullanırım abi. Gerçekten aydınlatıyorsa var ya, harika bir şey ya. Wow. Gördünüz mü? El feneri aç, parlıyor. Kapat. <laughs> Çok iyi. Vay be, bir şey daha öğrenmiş oldum. Egzersiz ayarları. Evet. Olur olmaz bütün egzersizler şu anda egzersiz menümde var. O yüzden kapatacağım. Koşu bandı kullanıyorum. Açık alanda koşuyor muyum? Koşmuyorum. Yürüyüş yapıyorum. Açık havada bisiklet kullanmıyorum. Bisiklet kullanmıyorum. Kürek çekmiyorum. Eliptik kullanmıyorum. Havuzda yüzmüyorum. Yoga yapıyorum. İp atlamıyorum. Anladınız değil mi? Yani neyi kullanıyorsanız, neyi yapıyorsanız onu koyun. Yoksa ara ara bulamazsınız. Bak neler neler var ya. HIIT var. Yapan var mı? HIIT. Pilates, voleybol, basketbol, serbest dövüş. Düşünsene serbest dövüşte ne ölçüyorsun be abi? Evet, kaydet. Önemli. Kısa yollar. Egzersizlere girdiğimde artık tık diye sadece onlar çıkacak. Bilgi görmek için şu hareketi yapınca ekran açılıyor ya. Arkadaşlar benim planlı. Bakın.
Saat 8 ile gece 1 arasında bu harekete duyarlı. Birden sonra ekranı kaldırdığım zaman saat parlamaz. Yani uyku esnasında rahatsız olmak istemediğim için bunu yapıyorum. Tepki hızı da hassas da, normalde değil. Normalde gelmişti. Fakat ben ne kadar kötü, Mi Band 5 daha iyiydi falan derken ayarı yapmayı unuttuğumu fark ettim. Hassas yapınca direkt kaldırır kaldırmaz gösteriyor vallahi. Bileklik kilidi kullanmıyorum arkadaşlar. Hiç ihtiyaç duymadım. Gece modu şöyle, gece 19'dan sonra parlaklığı kısıyor. Sabah 7'ye kadar ihtiyaç olmuyor çünkü. Son derece parlak kullanırsak şarj ömrünü de kısaltır. O anlamda faydalı. Ben bunu kullanıyorum. Bileklik konumu da sol bilekte. Etkinliği ben kısa yol olarak buraya koydum demiştim. Ekran sizin burada şey vardır muhtemelen kalp ritmi vardır. Onu değiştirebiliyoruz. Uzun basarak değiştirebiliyoruz. Ben buraya etkinlik koydum. Direkt başlar başlamaz tıklar tıklamaz benim istediğim, bakın üçünü bırakmıştım. Koşu bandı, yürüyüş yok. Hepsi buradaydı ya. Ama şu ayardan sonra ne kadar güzel oldu. Ararsam yine bulurum. Yani daha fazlayı tıklayınca zaten var. Sıkıntı yok. Durumu menüye koymanın bir anlamı yok. Bakın burada durum diye bir menü vardı. Zaten burada kısa yolu var. Buna tıklayınca durum menüsüne giriyor. Bu durum. Aynı şey. İşte bu şekilde kullanınca hem bileklikten maksimum verim alıyorum hem de keyifle kullanıyorum. Mesele bu. Bu videonun amacı da buydu zaten. Yani sizlere ben nasıl kullanıyorum onu göstermek istedim ki siz de kendinize göre bir alan yaratın ve bilekliğinizden maksimum verim alın. Bunu istedim. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bilekliğinizle ilgili yapacağınız ayarları bu videodan yola çıkarak kendinize göre karar verin. Rahat edersiniz. Fazlalıklardan kurtulun, rahat edersiniz. Ne var ne yok hepsini kolaçan edin. İşe yarayanları tutun, işe yaramayanları hemen silin. Kesinlikle faydasını göreceksiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.